Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annem Dubai'ye gitti ve bana bir sürü şeyler aldı, gördüğünüz gibi burada gördünüz. İlk başta tacımızla başlayalım. Burada güzel pembe bir tacımız var. Şöyle boncuklu boncuklu. Şimdi kendimi bir takacağım, birazdan göstereceğim videosunu. O da bir dahaki videomuzda. Böyle çok güzel. İşte diğer diğer şeyimize geçelim. Şöyle takalım bunu da. Şöyle. Çok güzel. Sıradaki şeyimiz. Şuna mı başlayalım? Evet. Şöyle şey var. Şurada kalpli bir tane. Şurada bir birisinden seçin. Hangisi daha güzel onu ona göre takacağım. Hmm. Onu da giderken okula falan. Sıradaki şeyimiz geliyor. Bak şimdi. Sıradaki şeyimiz böyle güzel bir tatlı bir kız. Ve şöyle kalp. Bu arada Ara, Arap Araplar vardı. Dubai'den daha kötü kokuyor Araplar. Ama bu o kadar kokmuyor. Çay öksürüm. Ay. Çay hapşırmasım yani, şaşırdım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi böyle bir şey var. İçinde şey var şöyle. Dur, görünmüyorsa hemen şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurada bunlar iki tane var değil mi? Evet. Bunlar iki tane var. Bununla da artık okula giderken yaparım. Çok güzel yani. Şimdi başka kaldı mı? Bu arada Squid Game'in şeyi gelecek. Videosu gelecek. Çizmesi kolay. Şöyle göstereyim. Sürpriz paket videomu da unutmayın. Şöyle. Şimdi bunu bir daha hazırlanmadı tam henüz. Yani orada yani nasıl yapıldığını göstereceğim onu. Evet, bugünkü videomuzdan bu kadar. Devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada size suratımı da göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ay, dur bir dakika arkadaşlar. Kamera ayarlayayım. Arkadaşlar yüzüm böyle.
Gözüm elimizde. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya da koydum işte. Gördüğünüz gibi. Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.